Hece oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Peki. Kitap.
2.
Zeynep kazandı, Sait yerine. Tatlı.
2. 2.
Musa arkaya kazandı, Berat yerine. Sıra.
2. 2.
Aferin. Nursima yerine, Gökhan arkaya. Tahta.
2. 2.
Aferin. Yüksel arkaya, Muhammed yerine. Örtü.
2.
Aferin.
Arkaya mı?
Arkaya Zeliha, Ahmet yerine. Peynir.
2. 2.
Aferin. Kadir arkaya, Eymen yerine. Güneş.
2.
Esma yerine, Hidayet arkaya, çünkü Hidayet daha önce söyledi. Telefon.
5. 2.
İkinizinki de yanlış. İkiniz de yerinize. Şişe.
2.
Aferin. Emine arkaya, Ela yerine. Etek.
2.
Aferin. Yusuf arkaya, Ela Deniz yerine. Ayı.
Hayır. 3.
İkinizinki de yanlış, yerinize. Okul.
2.
Aferin. Ayaz yerine, Elif arkaya. Kek.
2. 2.
Yanlış. İkinizinki de yanlış. Bir hakkınız daha var. İyi düşünün. Kek.
1.
Aferin. Zeynep yerine, Musa arkaya. Konak.
Konak. 2. 2.
Daha önce söyledi. Yüksel arkaya, Gökhan yerine. Elbise.
2. 2.
Yanlış. İyi düşünün. Zeliha önce söyledi. Zeliha arkaya, Hidayet yerine. Sıra.
2. 2.
Emine arkaya, Yusuf yerine. Defter.
2.
Aferin. Kadir arkaya, Elif yerine. Parmak.
Parmak. 2. 2.
Musa arkaya, Yüksel yerine.
Perde.
3.
Emine doğru 2. Perde 2 hece. Zeliha yerine, Emine arkaya. Anne.
2.
Aferin, Musa önce söyledi. Kadir yerine, Musa sıraya. Evet, son iki. Bakalım kim kazanacak? Hazır mısınız?
Evet.
Başlıyorum. Salatalık.
2. 3.
İkinizinki de yanlış. İyi düşünün.
4.
Aferin. İlk Musa söylediği için Musa kazandı.